Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve adi'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ictenibu kethiren minez-zann. İnne ba'daz-zanni ismun ve la tecessesu ve la ya'tab ba'dukum ba'da. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Allahümme inni e'udhu bike min şerri sem'i ve min şerri basari ve min şerri lisani ve min şerri kalbi. Sadakallahul azim. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, insanın yaratıcısıyla, diğer insanlarla ve çevresiyle ilişkilerini düzenleyen, bu konuda temel ilkeler getiren surelerden biri de Hucurat Suresi'dir. Diğer bir adı da Ahlak Suresi olan Hucurat Suresi, insanların ancak imanla şeref bulacaklarını, İslam'la izzete kavuşacaklarını haber vermektedir. Müminlerin iman bağıyla birbirlerine kenetlenmeleri, adab muaşerete riayet etmeleri, birlik ve beraberliklerine zarar verecek her türlü söz, tutum ve davranıştan kaçınmaları gerektiğini hatırlatmaktadır. Aziz kardeşlerim, Yüce Rabbimizin Hucurat Suresindeki ilk mesajı şöyledir. Ya eyyühellezine amenu la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi. Ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Allah ve Resulünün önüne geçmemek onları herkesten çok sevmektir. Allah'ın rızasını, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetini her şeyden üstün tutmaktır. Her zaman ve her yerde Kur'an'a ve sünnete gönülden bağlanmaktır. Allah ve Resulünün koyduğu hükümleri karar ve tercihlerimizden, görüş ve düşüncelerimizden daha önemli ve daha değerli görmektir. Hülasa Allah ve Resulünün önüne geçmemek her mümin için bağlayıcı bir emir, imani bir zorunluluktur. Hucurat Suresinde verilen diğer bir mesaj ise Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasiqun binebe'in fetebeyyenu. Ey iman edenler, size bir fasık haber getirirse onun doğruluğunu araştırın emridir.
Ayet-i kerime bizleri yalan haber ve yanıltıcı bilgilere karşı dikkatli olmaya çağırmaktadır. Zira ister gerçek hayatta, isterse dijital mecralarda yalan haberleri yaymak, doğruluğu teyit edilmeyen bilgileri paylaşmak, insanlar arasında fitne ve fesadın ortaya çıkmasına, toplumda huzur ve güven ortamının zedelenmesine sebep olmaktadır. Nice insanların hayattan kopmasına, nice yuvaların dağılmasına, nice dostlukların bozulmasına yol açmaktadır.